Devam edelim. Ee, bir yürüyüş gerçekleştirildi. Milli İrade'ye, e, Milli İrade Platformu tarafından şehitlerimize rahmet, Filistin'e destek ve İsrail'e lanet sloganıyla İstanbul'da gerçekleştirildi yürüyüş. Çok sayıda A K P'li vekil ve bakan katıldı. Hazine ve Maliye Bakanlığı'ndan istifa etmesinin ardından göz önünden çekilen Berat Albayrak da yürüyüşte yer aldı.
İsrail'e lanet etmek için burada toplanmış bulunmaktayız.
TÜGVA öncülüğünde Milli İrade Platformu tarafından üç yüz sekiz S T K'nın katılımıyla yürüyüş düzenlendi. Yürüyüşte Kuzey Irak'ta on iki askerin şehit olması ve yedi Ekim'den bu yana Gazze'de devam eden İsrail saldırıları protesto edildi. Ayasofya, Sultanahmet, Süleymaniye ve Taksim camileriyle Eminönü Yeni Camii'de sabah namazında bir araya gelenler Galata Köprüsü'ne yürüdü.
Aşk ile tekbir!
Yürüyüşe Gençlik ve Spor Bakanı Osman Aşkın Bak, Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, eski Meclis Başkanı Mustafa Şentop, A K P Kayseri Milletvekili Hulusi Akar, Mersin Milletvekili Nurettin Nebati ve İstanbul Milletvekili Süleyman Soylu katıldı. Türkçe, Arapça ve İngilizce yazılı dövizler taşıyan grup sık sık tekbir getirdi. Yürüyüş kapsamında dört ile on iki saatleri arasında bazı yollar trafiğe kapatıldı. Yürüyüşün ardından İlim Yayma Vakfı Başkanı ve TÜGVA Yüksek İstişare Kurulu üyesi Bilal Erdoğan konuştu.
on iki şehidimizi de, Filistin'de olup bitenleri de takip eden, uyumayan, uyanık yığınlar olarak bütün dünyaya haykırmak istiyoruz. Türkiye'nin terörle mücadelesinde verdiği şehitlerin de, Filistin'de düşen şehitlerin de, orada öldürülen çocukların da katillerinin aynı odaklar olduğunu biliyoruz. Arz-ı mev'ud safsatalarıyla milyonların kanına girenlerin gözlerini çıkarmak için bizler kayıtsız kalamayız.
Gazze'de yaşananların ateşkesle sonlanmayacağını söyleyen Bilal Erdoğan, boykota devam edeceğiz dedi.
Filistin davası sürdüğü müddetçe hayatımızda boykota yer açacağız. Elimizden geleni yapacağız ki bu sermaye sahipleri ayağını denk alsınlar. Boykota devam edeceğimize söz veriyoruz.
Yürüyüş için çağrı yapan eski Hazine ve Maliye Bakanı Berat Albayrak, istifa ettiği günden bu yana ilk kez kamera karşısına geçmişti. Albayrak yürüyüşte de görüntülendi.
İsrail'e lanet etmek için burada toplanmış bulunmaktayız.
Dedik ki Japonya yeni yıla depremle uyandı. Ülkenin kuzeydoğu bölgesinde hissedilen iki depremin büyüklüğü yedi virgül altı ve altı virgül üç olarak açıklandı. Depremlerin merkez üssü Ishikawa olarak belirlendi.
Japonya yeni yıla depremle uyandı. Ard arda iki deprem meydana geldi. Depremlerin büyüklüğü yedi virgül altı ve altı virgül üç olarak açıklandı. Depreme metroda yakalananlar sosyal medyada görüntüleri paylaştı. Metrodaki elektronik tabelaların sallanması depremin şiddetini gösterdi. Metrodakiler oturarak sarsıntının bitmesini beklediler. Deprem anında bir otoparkta çekilen görüntüler de sarsıntının büyüklüğünü gözler önüne serdi. Deprem anından bir görüntü de bowling salonunda çekildi. Sarsıntıdan korunmak isteyenler masaların altına girdi. Panik anları kameraya yansıdı. Depremlerin ardından tsunami alarmı verildi. Noto Yarımadası'nda yaşayanlar uyarıldı. Uyarıda dalgaların büyüklüğünün beş metreyi bulabileceği söylendi. Yer yer küçük tsunami dalgaları oluştu.
Sayın seyirciler, Cumhurbaşkanı Erdoğan oynanamayan Süper Kupa maçı ile ilgili ne söyleyeceği en çok merak edilen isimdi. Yaptığı ilk açıklamada üzüldüm, gereği yapılacak dedi. Ama Riyad yönetiminin adını dahi anmadı. Hedefinde Cumhuriyet Halk Partisi vardı. Şov yapılmasına izin vermeyiz dedi. C H P lideri Özgür Özel'dense bizi suçlaması suçluluk psikolojisindendir yanıtı geldi. Öte yandan C H P Suudi Arabistan yönetimini kınayan bir bildiri paylaştı.
Hangi sebeple olursa olsun sporun günlük siyasi rekabetin mezesi haline getirilmesi yanlıştır, hatalıdır. Sporumuza hiçbir faydası yoktur.
Atatürk'ün adını anmayan, kabrine gitmeyen, İstiklal Marşımıza dahi tahammül edemeyen bir adamın ayağına Atatürk'ün iki takımının maçını götürürsen bu olur. Hala daha bizi suçluyor. Suçluluk psikolojisindendir.
Dünkü olayın mecrasından çıkarılarak şov ve provokasyon malzemesi yapılmasına müsaade edemeyiz.
Anıtkabir'e gitmeyen Suudi Arabistan'a Cumhuriyet'in yüzüncü yılının en büyük kupasını götürmek hangi aklın ürünü? O bakanı, o Türk Futbol Federasyonu Başkanı'nı ben mi atadım, ben mi destekliyorum?
Cumhurbaşkanı Erdoğan Süper Kupa sessizliğini bozdu, hedefine C H P'yi aldı. C H P lideri Özgür Özel'den yanıt gecikmedi.
yirmi yılım futbolla geçti. Bunlar gibi tribünden seyretmedim.
Spor camiasına geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum.
Böyle bir durumu Türkiye'ye yaşatanlar samimi bir özür dileyip öz eleştiri yapacaklarına yine dönüyorlar, muhalefeti suçluyorlar. Muhalefet ne yapsın? Dört ay önce bu maç orada oynanmaz dedim. İki ay önce bu maçın doğru yeri İzmir Atatürk Stadı'dır. Atatürk'ün adını taşıyan bir yer dedim.
Muhalefet partilerinin yaptığı açıklamaları istismar siyasetinin yeni örnekleri olarak görüyoruz. Gazi Mustafa Kemal bu ülkenin banisidir.
Hani diyor ya, sebebi benim ben, her şeyi ben biliyorum ben. Orada yaşananların da sebebi sensin sen Recep Tayyip Erdoğan, başka kimse değil.
Yapılması gerekeni yapmaktan çekinmeyiz dedi, üzüldüğünü söyledi Erdoğan ama Suudi Arabistan yönetimine dair bir cümle kurmadı.
Duyduğumuz üzüntüyü burada altını çizerek vurgulamak istiyorum. Türk sporunun tartışmalarla değil, başarılarla gündeme gelmesini arzu ediyoruz.
İktidar tarafından bir takım finansal imkanlar uğruna böyle bir karar alındı. Ay yıldızı bayrağımıza, Büyük Atatürk'e ve İstiklal Marşımıza tahammül gösteremeyen, sorunlar çıkartan Suudi Arabistan yönetimi ve makamlarını esefle kınıyoruz.
Yapılması gereken ne varsa, hangi adım atılması gerekiyorsa onu yapmaktan çekinmedik, çekinmeyiz. Tüm kulüplerimizden sporun barışı, dayanışmayı, işbirliğini temsil eden fair play ruhuna samimiyetle sahip çıkmalarını bekliyorum.
C H P bir bildiri kaleme aldı. Suudi Arabistan yönetimi kınandı o bildiride. İstanbul'daki Suudi konsolosluğunda suikaste uğrayan Cemal Kaşıkçı da hatırlatıldı.
Suudi Arabistan konusunda iktidarın ilkesiz tutumunun ne yazık ki bu ilk örneği değildi. İstanbul'da vahşi bir şekilde katledilen Cemal Kaşıkçı dosyasının Suudi makamlarına devredilmesi, bu olayların içinde adı geçen Suudi Arabistan Veliaht Prensi'nin Türkiye'de en üst düzeyde ağırlanması, doksan yaşında Suudi Kralı öldüğünde yas ilan edip on iki Mehmetçiğimiz şehit olduğunda yas ilan edilmemesi iktidarın bu konudaki ilkesiz tutumunu gösteriyordu.
O gün o şehitlerin sorumlusu bizden bir imza at dedi. Biz atmadık. Bugün de bu maçın sorumlusu odur. Biz onlara gelin imza atalım deyip yanımıza almayız. Cumhuriyet